Son günlerde akaryakıta gelen zammı Urfanatik T V olarak vatandaşlara sorduk. Vatandaşlar gelen zamlardan sonra araçlarına binmediklerini ifade etti.
Son günlerde akaryakıta gelen zamlar araç sürücülerini kötü etkiledi. Urfanatik Gazetesi olarak son olarak L P G'ye gelen yetmiş bir kuruşluk zammı vatandaşlara sorduk.
O maviler falan ne kadar?
Vatandaşlar zamlardan şikayetçi olduklarını ifade ederken zam sonrası ise artık araçlarına binemediklerini söyledi. Akaryakıtta uygulanan eşel mobil sistemi kapsamında yirmi dört Eylül tarihinde L P G'ye on beş kuruş, on beş Ekim'de ise yetmiş beş kuruş zam pompa satış fiyatlarına yansıyacak şekilde artış yapılmıştı.
Valla zam gelmesi iyi bir şey değil aslında. Fakiriz biz, misal araçlara binemiyoruz. Bak yayan yürüyoruz ama L P G, mazot indirimli olsa binebiliriz. Ama bak yürüyerek geliyorum. Çünkü gücüm yok. Ben bir asgari ücretle çalışan bir vatandaşım.
Ben de yürüyerek gezeyim. Benim de arabam var. Ben de yürüyerek gezeyim. Ama bu millet de bunu hak etmedi değil yani.
Zeme alışmışık artık. Geçmiş her gün her gün zem geldi Sayın Cumhurbaşkanım. Beş kuruş emekliye ver, emekliden al beş lira. Ne verdin bize? Yüzde beş. Ne koydun? Yüzde on beş. Ne olacak? Ev tutamıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Ha tamam mı? Abi Cumhurbaşkanımıza ev yok ev. Koskocaman İstanbul'da yok. Urfa'da olmuş çok mu? Bu Suriyelileri de kav.
Yani araç kullanamıyoruz zaten de yani pek bir şey diyemiyoruz artık. Her şeye zam geliyor. Yani Türkiye'nin durumu ne- nasıl olacak bilmiyoruz yani. Araç yok. A- alamıyoruz zaten, öğrenciyiz. Yani pek durumumuz da yok. Bu devirde araç kullanmak biraz zor oldu.
O her zamanki sorun yani. Her zaman zam geliyor. Hani artık yani zam yapmasa ayıp ederler bence. Bundan sonra hep yapsınlar. Yapmadıkları sürece ayıp ediyorlar. Allah'tan vardı, şu anda yok. Allah'tan yok. Yoksa zaten hani geçim derdiyle zor uğraşıyoruz. Hani bir daha onun derdi. Hani eskiden bari orta kesim vardı. Millet binebiliyordu. Şimdi artık araba da binilmiyor. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Karnımız doysun, başka bir şey istemiyoruz.
Memnun değiliz var. Her gün zam zam nereye kadar? Ya nereye kadar olacak? Milletin hali ne olacak? Araç yok, hiçbir şey yok. Ne var, ne araç var. Allah yesin. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz vallahi.
Satmıştım bundan birkaç ay önce. Ee, yazıklar olsun. Zam gelmeyen bir şey söyleyin, insan hariç. Doğru mu? Bir tek insanlara zam gelmiyor ama her şeye zam geliyor. Onun için Eğer ekmek paranız çıkıyorsa kimseye eyvallah etmeyin.
İyi ki geldi, güzel oldu. Herkes aracı alırsa ne olur? Bisikletle yolculuk yapalım. Her taraf araç iyi değil bence. Bence aracı olmaması daha iyi. Hayır yok. on altı yıldır bisiklete biniyorum. Bisiklete binmeyi seviyorum. Her taraf aracı olursa park edecek yer yok. Bütçemiz daha da şey olur yani. Benim demek istediğim şu. Herkesin aracı olursa olmaz. Herkes sağ. Yine kim sağ? He? Biri fakir biri zengin olacak ki eşitlenecek yani. Güzellik olacak. Baksana gezecek yer yok. Her taraf park.
Yani çalışıyor zaman hem arabaya koyuyoruz. Yani bir şey eve getirmiyoruz. Para gelmiyor. Şu mazot için pahalı olduğu için yani her şeye zam gelmiş.